Merhaba arkadaşlar. Artık aralığın yarısında bitirdiğimize göre birçok kişi kar yağışını da merak ediyor. Yani bu kar hiç yağmayacak mı bu sene diye birçok kişi merak ediyor. Bizler de şimdi hava durumuyla alakalı, özellikle kar yağışı ile alakalı tüm gelişmeleri aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Şimdi kar yağışı yağmayacak mı? Yani kar yağmayacak mı? Çünkü geldik aralığın ortasına. Arkadaşlar, eee, kar yağmayacak gibi bir durum şu anda yok. Aralık ayı içerisinde, eee, doğu illerinde kar yağışları bekleniyor, onu söyleyelim. Yani Aralık ayı içerisinde doğu illerinde kar yağışı bekleniyor. Zaten birçok ile de yağdı doğu illerinde. Ama İstanbul, Bursa gibi Marmara'nın büyük şehirlerinde de kar yağışları özellikle ocağın onu ila on beşi arasında bekleniyor. Onu söyleyelim. Yani İstanbul olsun, Bursa olsun, Marmara'nın birçok büyük ilinde, eee, kar yağışlarının on Ocak ila on beş Ocak tarihleri arasında bekleniyor. Onu belirtelim. Bu çok önemli bir gelişme. Aralık içerisinde İstanbul, Bursa gibi illerde kar beklenmiyor. Ama ocağın on on beşi ise çok kritik tarihler. Eee, ama en kötü Ocak ayında bir kar yağışını bekleniyor. İstanbul gibi büyükşehir illerimizde, Bursa gibi büyük şehirlerde, eee, on Ocak değil ama Ocak ayı içerisinde bir kar yağışı bekleniyor. Yani kısacası kar geliyor arkadaşlar. Eee, bu kar yağışının da şiddetli bir kar yağışı olması bekleniyor. Yani öyle hemen bir yağıp gitmeyecek diyor uzmanlar. Ciddi bir şekilde de kar yağacağını söylüyor. Bakalım bizler de göreceğiz Ocak ayı içerisinde ama genel olarak en net tarihlerin on Ocak ila on beş Ocak tarihleri arasında olduğunda uzmanlar tarafından belirtildi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.